Merhaba değerli takipçilerimiz, Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hisseli tapulu araziye ev yapılır mı? Yasal engel var mı? Adlı videomuzla kısaca bilgiler vereceğiz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayalım. İyi seyirler. Son dönemlerde müstakil evler çok daha tercih edilir hale geldiler. Hisseli tapuya sahip bir arazi satın alınıp ev yaptırmak mümkün mü? Türkiye'de yaşanan deprem felaketinin ardından insanların ev yapı tarzı tercihlerinde köklü değişiklikler olmaya başladı. Yüksek katlı lüks yapılar yerine tek katlı veya dubleks müstakil evler daha çok tercih edilmeye başlandı. Bu da bu evlerin yapılabilecekleri arazileri daha önemli bir hale çıkardı. Müstakil bir ev yaptırabilmek için buna uygun bir arazi sahibi olunması gerekiyor. Kentlerin içerisinde böyle araziler oldukça azaldı. Şehirlerin çeperlerinde bu araziler bazen bulunabiliyor ama genellikle bu araziler de hisseli olabiliyor. Bundan dolayı hisseli tapuya sahip bir arazinin üzerinde ev yaptırmaya dair esaslar merak konusu oluyor. Türkiye'de arazilerin tapuları yani mülkiyetleri iki tip olabiliyor. Müstakil tapulu arazilerin mülkiyet tasarrufu tamamen tek kişinin üzerinedir. Müşterek yani hisseli tapularda ise mülkiyet tasarrufu hisse sahipleri arasında hisse payları oranında paylaştırılmıştır. Hisseli tapuya sahip arazi üzerinde ev yaptırmanın önünde bir engel olup olmadığı ve sırasıyla atılması gereken adımlar merak konusu oluyor. Hisseli bir tapuya sahip arazi üzerinde ev yapılamaz şeklinde bir yargıda bulunmak mümkün değil. Ancak bu arazinin imarı ev yapılmasına uygun değilse bu olabilir ki bu durumda da sorun hisseli tapulu olması veya olmaması değildir. Bir arazinin imarı uygunsa hisseli tapusu dahi olsa üzerinde ev yaptırılabilir. Müşterek bir arsaya ev yaptırılacaksa bazı konulara dikkat edilmesi gerekiyor. Bu arsada hangi kısmın hangi hissedara ait olduğu tespit edilemiyorsa, buna dair anlaşma sağlanmamışsa ve ev yaptırılmak isteniyorsa tüm hissedarlardan yazılı bir izin alınması gerekiyor. Bu izin alınmadan ev yaptırılırsa çok ciddi sorunlarla karşılaşılır. Diğer hissedarların mülkiyet hakkının ihlali anlamına gelen bu durum, yaptırılan evin yıkılmasına kadar gidebilir. Bunun için önce izin alınmalı ve sonrasında ev yaptırılmalıdır.
Evet değerli takipçilerimiz, bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Bu tarz videolarımızın daha fazla gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi Emrah Öztürkmen Gayrimenkul ve İnşaat kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bizimle kalın.